Herkese merhaba tekrar. Kaplumbağalarımızın ben çıktıkları yeri iyice kazdım. Bakın buraya yaklaşık bir yumruk girecek derinlikte. Ee, böyle tahmin ediyorum yedi sekiz santim derinlikte kazıyor anneleri. Ee, üç, altı, yedi. Bir tane de burada içeride var. sekiz tane su kaplumbağamız çıktı. Cinsini bilmiyorum demiştim ama şimdi anladım. Nereden anladım? Sarı benekli su kaplumbağaları. Çünkü kuyrukları çok ciddi uzun oluyor. Bu arkadaşların da öyle. Şimdi onları, o da bekliyor onlar. Ay nereye gittin? Ne kadar hızlısın. Aman kaybolma. Şimdi ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Ben bilmiyorum sizi ne yapacağım. Doğada bırakacak mıyım? Yoksa bu kışı evde mi geçireceğiz? Bilemiyorum. Ama gelin sizleri bir yıkayalım. Hadi. Hadi gelin bakalım. Biraz yıkayalım size. Arkadaşlar bakın suyu koyunca nasıl canlandılar. Nasıl görelim? Güneşi böyle karşıma alayım. Neredesiniz? Evet, suyun içine atınca hareketlendiler. Durun bakalım, ben sizi daha güzel görüntüleyebileceğim bir yere koyayım. Heyecandan ben de ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bunları suya koydum ama e, bir zararı dokunmasın diye havuzun suyundan koydum. Çeşme suyu doldurmadım. Ne olur ne olmaz. Bakar mısınız kuyruğuna? Ne kadar uzun. Sen gelme. Takip ediyor beni. Gelme sen. Gelme. Gelin bakayım. Sizi de hepinizi koyacağım buraya. Kendinize geldiniz mi hepiniz? Heh, o da iyi. Siz. Sen nasılsın?
Hareket edecek misin? Evet, kafasını kaçırıyor içine. Bakar mısınız? Tırnağımdan biraz büyükler. Aman Allah. Ne zaman çıktınız siz? Buyurun. Siz de gelin. Ne yapalım? Güneşe koyalım değil mi sizi? Sen de gel. Sen nasılsın? Hareket göster bakayım bana. Hah. Tamam. Korkuyorum her birini elime alırken. Tamam. Sen de sağlıklısın. Bunlar kuyruk hepsi. Sırf kuyruk. Boyundan uzun kuyruğu var. Seninki ekstra uzun. Gerçekten ekstra uzun. Sen bakın iki tane yan yana, öbürü daha uzun. Bu erkek olma ihtimali yüksek sol taraftakinin. Ne oldunuz? Altı mı? Sen de gel. Bakın onun da kısa kuyruğu. Ortadaki çok uzun kuyruklu. Nerede? Kaç oldu? üç, altı, yedi. Hadi son bir tane. Seni de getirdim. Çok şükür. Hepsi canlı. Çocuklar delirecekler görünce. Çocuklar delirecekler. Evet arkadaşlar, işte buradaki su kaplumbağalarından çıkanlar. Daha önceki videolarımda var. Ee, kazıp yumurta bırakan su kaplumbağalarım vardı. Ama hiç e, böyle olacağını tahmin edememiştim. Çünkü kazdıkları yerler çok sert bahçede. Bakın şuradan da birisi kafasını çıkarıyor bize. Şu aradan. Merhaba. Bu da çizgili su kaplumbağası. Başka bir cins. Havuzun içerisinde kırmızı yanaklı var. Neredesin? Heh, buradasın.
Şu an havuzda üç ayrı cins su kaplumbağası var. Bunlar da sarı benekli olan cins. Daha önceki videolarımda var e, toprağa kazıp yumurtladıkları. E, ama kim zaman kazıyor, bırakıyor, yumurtlamıyor. Deliğin dışında yumurtayı buluyordum. E, hep tahminim uygun toprak bulamadıkları yönündeydi. Çünkü bunlar genelde dere kenarlarında iyice e, mil. Ah, durun bakalım. Gördüm. Gördüm sarı benekli. Evet, izin verdin bana. İşte bakın. Sarı benekli su kaplumbağası. Ama sen sanki yumurtlayacak erişkinlikte değilsin. Bakın. Kuyrukları bunların diğerlerine göre uzun. Ama bu da evet erkek dişiye benziyor. Bak. Ah, kardeşlerin geldi. Kardeşlerin geldi. Şu an havuzda bir tek bu var arkadaşlar. Elimde tuttuğum. Diğerlerini e, çok uzun zamandır görmüyorum. E, bu yavruların anne ve babalarını. E, bunlar çok enteresan hayvanlar. Yani gerçekten komando gibiler. E, eski videolarıma bakarsanız ben evin bir iki kilometre uzağında sitenin içerisinde e, arabayla giderken bir tanesi rastgele karşıma çıkmıştı. Hadi seni bırakıyorum. Çok uzaklara gidebiliyorlar. İnanılmaz yani suyu kesinlikle bulurlar ayrıldıkları yerden. Ee, çok dayanıklı. Susuzluğa da çok dayanıklılar bu arada. Ve e, ben o bulduğum kaplumbağayı birkaç kilometre uzakta bulduğum kaplumbağayı öyle incelediğimde keneler vardı üzerinde. Normalde su kaplumbağaları sürekli suyun içinde olduğu için e, yani ben hiç karşılaşmadım ama evden bir hafta uzak kalınca bir hafta sonra bulmuştum. Üzerinde birkaç tane kenesi vardı. Tabii demek ki suyla teması olmamış. Ama bu arkadaşlar da ne yapacağım ben sizi? Gerçekten karar veremedim. Suya salsam o kadar cesaretli değilim. Kış şartları. Kendiniz çıkıp gelseydiniz ya hiç bana da iş bırakmasaydınız. Şimdi bilemiyorum. Birazcık evde mi bakarım? Ne yaparım sizi bilmiyorum ama çok mutluyum. Kara kaplumbağalarımızın yavruları olmuştu. Onlar beşiz doğmuşlardı. Bunlar da sekiz taneler. Çok güzelsiniz.
Çok güzelsiniz. İşte böyle. Biz iyice kalabalıklaşmaya başladık. Şimdilik bu kadar. Sonra yavrulardan haberdar ederim sizleri. Görüşmek üzere, hoşça kalın.